Aynen, Aynen.
Bekliyorum bekliyorum. Buradalar kanka adamlar zaten.
Abi, köprüye yaklaşsana.
Abi,
Aa geliyor geliyor geliyor. İki tane araç gördüm beyler. İki araç gördüm bak.
Köprüye.
Abi benim önümde bir araç var.
İki araç, üç araç beyler. Hepsi köprüden gelecek. Hepsi köprüden geliyor. Hepsi hepsi.
Kanka yetişmeye çalışacağız.
Bir aracımız var mı?
Beyler hızlı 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 hızlı.
Abi Tepeleri, tepeleri alın.
Koyabiliyor musun? Ufuk,
Musab Aracı koysana, alttaydı.
Ben koyuyorum koyuyorum koyuyorum.
Patlatın patlatın. Burada adamları, tamam mı?
Geliyorlar.
Patlatacağız.
Altına da girmiş olabilir
abi. Çok
Kanka camları pert bu arada bak. Camları...
Açıktakiler bizimkiler.
Açıktaki onlar mı?
Bizimkiler bizimkiler.
Burada burada burada. Helal kanka. Güzel harcı
geçti.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Lan abi ne yapıyorsun? Beni niye baydın?
Kim bu ya? Kıyafetli mi?
Kanki beni niye bayıyorsun ya?
Sen miydin o?
Ya.
Karşı site bak, karşı site.
Var mı orada adam? Adam var mı orada?
Bir tane beyaz geçti.
Olabilir, olabilir.
Bir beyaz
Olabilir kanka karşıda.
Benim ben lan, bana niye hala sıkıyorsun abi? Bana niye hala sıkıyorsun abi?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Allah Allah. Beni duyuyor musun?
Serkan abi.
Araç.
Efendim?
Ay Musab.
Ya abi hem bayıltıp hem bitiriyorsun.
Kanka sen olduğunu lan görmedim.
Şey
Ufuk sen
Var ya araçtan indin zannediyorum ben seni kanka. Adamlar orada ordu gibiydi ya.
Abi ben alandayım ha.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Geçenler oldu he.
Lan var ya sprey bıraksan spreyi attım ha, bayıltıyordum hepsini.
Tamam beyler, ölenler bir sessiz olsun da madem.
Bizden
Geri kalan alalım.
Aynen beyler, kafa karışmasın.
Abi Arkada arkada.
kaç öldü?
Ben öldüm, Musab öldü. İki öldü herhalde abi.
Rakip mi bu?
Yunus yapıştır Yunus.
Ulan
Ha, bizden.
Alana giriyoruz.
Tamam ben bir canım
Abi buradan açık.
Ersin kaç kişi yaşıyorsunuz? Ersin.
Açık.
Efendim?
Açık.
Kaç kişi yaşıyorsunuz?
Bizden Biz biz üç kişiyiz.
Kaç?
Kanka alttaki arabayı
Serkan abi kaç kişisiniz Serkan abi?
Serkan kaç Tamam,
üç, biz de üç, üç, üçüz.
Tamam, üç kişi kalmış.
üç kaybetmişiz. üç kalmış.
Tamam Sait abi oynayalım o zaman. Yardım edelim Yunus abilere.
Musab.
Abi.
Musab kardeşim.
Oynayalım.
Var ya.
Musab.
Musab kill kasıyor ya.
Kanka adamı bir vurdum var ya, hile gibi yemin ederim bir mermi sıktım.
Abi arabayı
alabiliyor muyuz aracı? Almamız lazım.
Ulan hiç farkında değilim kanka, Memo desene oğlum, üstteyim lan.
Al bize. Memo,
Buradayım, yanınızdayım. Kanka Memo deseydin anlardım.
Alan, alan geldi, alan geldi. Almanız lazım.
Ay burada burada burada.
Abi.
Ersin gel gel gel.
Alana girin. Alana girin.
Bin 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 bin.
Ha.
Bastım.
Abi biz biz dur dur.
Abi alana git, alana git. Direkt alana git. Alana git.
Araç vardı. Serkan abi araca binsin, araca bin.
Gel gel aracı. Ya halde baba Aracın
Memo orada, orada.
Gel al bizi. Gel al abi.
Memo.
Efendim.
Kanki ufağa bir
oradalar, oradalar.
Yunus sal, Yunus sal.
gel Gel kaldırayım gel. Bu alana
Bitti mi peki?
Tamam kanka bırakırsın.
Yok kanka yok, iki, iki kalmış olabilir ya.
En soldan bir tane araç giriyor bu arada. En soldan.
Yetişir
Solumuzda iki kişi var, bunlar bizden mi?
Patlak araç kimin abi? Patlak araç.
Girdi alanın ortasına.
Şu bagiller kimler? Bizden değil mi?
Sür abi sür.
Aa abi evde evde bana bakan kim?
Evde ben varım.
Bagi, bagi bizim mi?
Bizim, Geliyor.
Bizim, bizim abi.
Alan içinden geliyor.
Ha tamam. Bizimkiler.
Evden bana bakan nereye birisi?
Tamam.
Evde adam mı var?
Ben ben.
Aynen evde birisi bana bak.
Aa tamam açıkta koşuyor, koşuyor işte bak.
Kaç kişi sayıları bir söyleyelim.
İşaretledim, işaretledim. Çıksana abi.
Abi Bagi
Aa gördüm gördüm.
Tamam, öldü, Öldü.
Aşağıdaki kim aşağıdaki? Şuradaki.
Güneş.
Bir kaldı abi galiba. Bu, bu bitti.
Aa tamam bizimki.
Şu an kaçız? Sayımıza bakalım mı abi? Sayalım mı?
Beyler biz üçüz.
Herkes sayısını söylesin.
üç.
üç.
Üç kanka.
Siz de mi üç? Biz de üçüz.
Bitti o zaman, bitti abi, bitmiş.
Altı.
Yat yere yat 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 yat.
Memo yatıyor Memo, önünde yatıyor kanka.
Yanında Akın, Akın boy veriyorum. Akın, Akın yanında, Akın yanında, Akın yanında.
Serkan abi.
Akın yanında, Akın. Akın yanında.
Üç kaldı. Sıkıyor bak karşıda.
Karşıda.
Serkan abi başkasına gitme Serkan abi.
Ya yazıklar olsun.
Bitireyim mi? Bitireyim mi?
Ay. Öldüm ya.
Akın Memo'yu vur. Güzel.
Bakayım. Aa e, şey şurada. İşaretlediğim yer. Şu, pardon orası değil. Şu ağaç bak şu ağaç. Bu ağaçta.
Aldım Memo'yu.
O ağaçta.
Akın hain insan.
Süpersin. Yaklaşıyor yaklaşıyor.
Barış aldın maçı.
Yaklaşıyor.
Kanka Akın yatıyor. Aa Akın tekmiş.
Ya tekte kalmış.
Musab, ulan Musab kardeşim benim ya.
Beyler elinize sağlık.
Bu arada o kargaşa da Musab sen duymaz.
Ya Musab yok, Musab da demiyor ki Memo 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 beni bayılttın demiyor.
Ya
Diyorum ki bunlar nerede kapışıyor diyorum ya.
Ben ekibi bitirdim. Bak ben o ekibi bitirdim. Musab şey yaptı ya, bağırdı ya, ben sandım. O ekip de Musab sandım biliyor musun?
Kanka köprü çok karışıktı ya.
Ya Memo ya.
Çok karışıktı.
Ya var ya, abi aracı ortaya bir
Çok karışıktı kanka.
Oo, benim yayın yine
koydum. Kendi aracımı nasıl bombalıyorum.
Kardeşim çok karışıktı ya.
Abi o yayınlanıyor ya, ondan olabilir ya şeyden.
Ben şey Ben, ben kapalı bu arada.